Şimdi kardeşler, Tirmizi'den ve İbn Mace'den derlediğimiz bir hadisi şerifi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin son senesinde, son zamanlarında buyurmuş olduğu bir hadisi şerifi ele alacağız. Bu hadisi şeriften de kendimize ölünceye kadar yetecek bir enerji çıkaracağız inşallah. Buyuruyor ki, bu hadisten önceki girişe dikkat ediyorum. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Musa aleyhisselam gibi yere bastonunu vurup su çıkarmadı ashabına. Kuyu kazdırdı. Öyle gökten bıldırcın indi, pişmiş helva gelip ashabını doyurmadı. Ben açım ya Resulallah, günlerdir yemek yemedim diyen birini yanına aldı, mihraba geçti. Allah için bu kardeşini doyuracak kimse yok mu dedi. Bir kabile toplanıp bir köy olarak geldiler. Hepimiz ölüyoruz ya Resulallah, açtan köyümüz ölüyor dedi. Ayağa kalktı, bu kardeşleriniz için bir şey veremez misiniz dedi. Kimi bir avuç, kimi bir kepçe buğday getirdi, bir şeyler getirdi. Hep alın teri, hep emek, burs yok, yardım yok. Dozerle kazmadılar, tırnaklarıyla kazarak tarlalarını bitki bitirdiler. İslamiyet'i öyle ayağa kaldılar. Hepsi, başta ensar, Allah onlardan razı olsun, ensar olmak üzere, muhacirler olmak üzere büyük bir gayret, özveri gösterdiler. Son senesinde aleyhissalatü vesselam Efendimiz bütün bu gayretleri, bu himmetleri, bu destekleri değerlendiren bir konuşmasında buyurdu ki, bana kim ne iyilik yaptıysa, kim ne destek verdiyse muhakkak karşılığını vermişimdir buyurdu. Şimdi bir sürü destekten bahsettik ya, yani herkes destek oldu. Kimi işte Medine'yi açtı, Yesrib senin ya Resulallah dediler. Öbürü mal verdi, öbürü çocuğunu getirdi, kadın getirdi, kocamdan bir çocuk kaldı, o da senin olsun ya Resulallah dedi. Herkes bir şeyler verdi. Şimdi bunları değerlendirirken buyuruyor ki, kimin bana bir iyiliği varsa muhakkak onun karşılığını vermişimdir. Ne verdim? Elimize mal geçince mal verdik. Araziler fethedilince şurası senin olsun, bu tarlalar senin olsun. Herkese verdiğinin karşılığını verdim buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Sadece Ebu Bekir'in karşılığını veremedim buyurdu. Ebu Bekir diye bir adam var. Onun karşılığını ancak Allah verir kıyamet günü. Onun karşılığını ben veremem buyurdu. Ve bugüne kadar, şu cümle önemli, bugüne kadar Ebu Bekir'in malı gibi hiçbir şeyden de istifade etmedim buyurdu.
Ebu Bekir'in malının bereketi bir başka. Ebu Bekir de bu mecliste bulunmuş radıyallahu anh. Ne diyor aleyhisselam Efendimiz? Kim bana bir destek verdiyse, bir iyilik yaptıysa onun karşılığını muhakkak verdim ben. Kimseye borcum yok yani. Kim davasına bir iyilik yaptıysa ona yaptığının kat kat karşılığı olarak dünyada verdik. Ahiretteki hesaplar başka şüphesiz. Dünyada verdim. Ebu Bekir'inki hariç. Onu Allah'a bıraktım. Ebu Bekir'in yaptıklarının karşılığını veremeyeceğini söylüyor. Ve buyuruyor ki, Ebu Bekir'in bana destek için verdiği ilk zamanki mal gibi bir iyilik görmedim ben diyor. Ebu Bekir'in radıyallahu anh büyüklüğünü, İslam'a hizmetini vurgulamış oluyor. Ebu Bekir radıyallahu anh da o mecliste bulunuyormuş, ağlamış. Ya Resulallah demiş. Ebu Bekir de, Ebu Bekir'in malı da sana kurban olsun demiş. Benim ne hakkım olur sende? Tabi bu nasıl o zirveye çıktığını gösteriyor. Yani helal hoş olsun ya Resulallah, ne demek canım, bizde işte şöyledir, edebiyat yapmıyor. Samimi bir şekilde ona Peygamber aleyhisselam binlerce sahabinin iyiliğinin karşılığını verebildiğini ama Ebu Bekir'in yaptığı iyiliklerin karşılığını veremediğini, kimsenin de Ebu Bekir gibi bereketli bir destek veremediğini söylüyor.